Merhaba T24 ve Bizim Zamanımız izleyicileri. Bu haftaki konuğumuz Netflix'in ilk yerli yapım filmi olan, uzun metraj filmi olan Yarına Tek Bilet'in yönetmeni Ozan Açıktan ve iki oyuncusu Metin Akdülger ile Dilan Çiçek Deniz. Bu arada röportajımız sırasında bolca al şapırdatma sesi ve oğlum yapma gibi sesler duyabilirsiniz. Çünkü bu ufak yaramaz barınaktan yeni geldi ve evi mahvetmekle meşgul. <laughs> O da röportajımıza dahil olduğu için sizinle tanıştırmak istedim. İn bakalım oğlum. Yarına Tek Bilet sosyal medyada çok fazla konuşuldu. Before Sunrise filmiyle kıyaslandı. Dilan Çiçek Deniz'in oyunculuğuyla ilgili yorumlar oldu. Metin Akdülger tabii ki çok merak ediliyor. Ancak bu yorumların hiçbirisi filmi izleyenler tarafından yapılmadı. Çok kısaca Ozan Açıktan kimdir diye sorarsınız. Ozan Açıktan hayatımıza reklam filmleriyle girmişti. Sonrasında Silsile filmi çok başarılı bir filmdir. Annemin Yarası gibi filmlerle adını duyurdu. En sonda çok konuşulan filmlerden biri olarak Aile Arasında vardı Ozan Açıktan'ın yönetmenliğini yaptığı. Bu film hem senaryosunu yazdı, yani Yarına Tek Bilet hem senaryosunu yazdı hem de yönettiği bir film. Yarına Tek Bilet bir yolculuk filmi, bir romantik komedi. Müzikleriyle çok öne çıkıyor. Filmle ilgili yapabileceğim tek eleştiri bazı sahnelerde klip izliyormuşuz gibi bir hissiyat var. Aslında bu muhtemelen bilinçli yapılan bir tercih. Çok da güzel görünüyor bazı sahnelerde. Fakat bazen biraz fazla gelmiş. Fakat ben bir sinema eleştirmeni değilim. O yüzden sadece sıradan bir izleyici gözüyle bunu söylüyorum. Size de iyi seyirler diliyorum. Hem röportajımızı hem de filme iyi seyirler. Ozan, senle başlayalım istersen. Filmin hikayesi nasıl ortaya çıktı?
Filmin hikayesi 2014 yılında ben Varşova Film Festivali'nde jüri üyesiydim. Orada da okuduğum için Silsile filmim orada gösterildiği sırada bir ilk film olarak Drazen Kuljanin adlı arkadaşımızın filmini çok beğenip ödüllendirdik. Ödüllendirdikten sonra da ben filmde inandığım bir sinematografi ve inandığım oyunculuğa müsait çok fazla şey olduğunu görerek haklarını aldım senaryonun. Ondan sonraki 5 yıl boyunca da o filmi yapmaya çalıştım. Kişisel filmografimin bir parçası olarak yola çıktı. Sonra Netflix'in ilk orijinal filmi olarak adlandırıldı. Hikaye bu. Yani tamamen Drazen'in çektiği filmde heyecan verici olarak iki oyuncu ve benim dışında sorumluluğu kimseye dağılmayacak özel bir film yapma derdindeydim. O rüyaya inanıp daldım. Yapması biraz uzun sürdü ama oldu.
Güzel olmuş ama sonuç olarak.
Teşekkürler.
Peki, sadece iki kişinin olduğu bir filmi yazmak, diyalogları yazmak ya da çekmek ne kadar zordu? Daha kalabalık bir filmden daha mı zor yoksa daha rahat mı?
Yani ikisi de aslında bu bir gramer meselesi, film grameri meselesi. Dolayısıyla ikisinin birbirinden bir farkı hiçbir anlamda yok. Çünkü inandırıcılık ya da komedi ya da işte gerilim, yani bir duygunun peşindesiniz. Önemli olan o orkestrasyonun sonuçta o duyguya hizmet edip etmemesi. Dolayısıyla hani kalabalık bir filmle sadece iki oyuncunun arasındaki film arasında bence taviz sayısı değişiyor yönetmenin. Yani kalabalık bir film olduğunda filmin beklentisi büyüyebiliyor. Büyük bir film demek oluyor kalabalık bir film. Çünkü zaten film medyumunun kendisi pahalı bir şey. Dolayısıyla beklentiler büyüyor. Beklentiler büyüyünce o beklentinin sahipleri de mutfağa çok giriyorlar. Orası kalabalıklaşıyor filan. Orada başka bir dans var. Yönetmen adına onlarla dans etmek de başka ve avantajlı ve güzel anları var. Ama buradaki dans daha intim, daha kişisel bir dans. Dolayısıyla hani taviz vermemek konusunda ipler sadece Metin, ben ve Dilan'da olduğu için belki farkı odur. Sonda çıkan öykünün bize daha ait olmasını sağlıyor galiba küçük öyküler.
Gerçekten de öyle hissettiriyor aslında. İzleyici olarak söyleyebilirim onu. Peki Metin, Dilan, siz nasıl dahil oldunuz filme?
Ne güzel.
İlk okuduğunuzda ne düşündünüz?
Ben bu arada okumadan evet dedim. <laughs> Çünkü şöyle bir şey oldu. Biz zaten Ozan'la 2 senedir bir reklam kampanyasında çalışıyorduk.
Evet.
Bir gün bana uzun zamandır yapmak istediği filmden bahsetti. İşte senaryodan bahsetti, karakterlerden bahsetti. Ama bu hep söylediğim şey, yani zaten çok sevdim, içine çekti beni hikaye. Ama Ozan'ın anlatırkenki gözleri, tamam dedim ya ben çok istiyorum. Zaten Ozan'la uzun metrajda çalışmayı çok istiyordum. Ondan öğrenecek çok şeyim olduğunu da biliyordum. O yüzden senaryo okuduktan sonra zaten pekişti bütün <laughs> düşüncelerim. Tamam dedim, okey hadi başlayalım. <laughs>
Şahane. Metin sen?
Biz bayağı bir evveliyatında görüşmüştük. Yani 4 sene, herhalde 4 sene değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
4 sene. İşte Muhteşem Kösem'den önce değil mi?
Önce. Kösem'den daha bayağı önce aslında.
Bayağı önce, evet.
Yani sen Bahar Kerimoğlu'yla şeyi işte galiba onunla konuşup bana ulaştın diye hatırlıyorum ben. Ben de Bahar'la çalıştığım zamandı o ve işte Ozanlar beni çağırmışlardı Şişhane'deki ofislerine, Asmalı Mescid'deki ofislerine. Ben çok şaşırmıştım beni çağırmalarına. Ve böyle bir filmle geldiler. Böyle çok hoşuma gitmişti. Ve çok heyecanlanmıştım. Sonra böyle bir sürü sebepten dolayı olamadı. Ve araya bayağı bir zaman girdi. İşte geçen sene, değil ondan önceki sene, neredeyse bir seneden fazla. 1,5 sene önce yani biz tekrar bu filmi görüşmeye, konuşmaya başladık. O böyle benim çok şey bir zamanımdı.
Gitsem mi buralardan falan gibi fikirlerdeyken Ozan beni telefonla aradı ve ya dedi 4 sene önce konuştuğumuz bir film var. Bunu yapmak istiyoruz. Dilan var. Yani bir şey gelmek ister misin? Yapmak ister misin? Yani böyle bir akşam sürdü karar vermem. Yani okudum ve böyle çok bazı şeyler böyle denk gelir. Böyle mistik şeylere inandırır ya adamı. Öyle bir şey oldu benim için. Yani böyle hayatımda önemli dönüm noktalarından biridir Ozan'ın bana o telefonu açması. O yüzden
Ozan, çok teşekkürler metni göndermediğin için buralardan.
<laughs>
<laughs>
ben de öyle kabul ettim gibi.
Peki doğaçlama var mı içinde hiç?
Yok denek kadar.
Sahneler.
Yok. Evet. Yani öyle hissettirildiyse zaten ne mutlu bize. Ama ya bu filmin zaten bir 6 ay ön hazırlığı oldu. Ve artık o karakterlerin repliklerini o kadar benimsedik ki karakterleri de çok benimsedik. Başka bir şey çıkması mümkün değildi zaten o saatten sonra.
Senaryo yazımı sırasında çok fazla doğaçlama var. Çünkü 4-5 yıla yayılmış bir senaryo ve film yapım süreci olduğu için metinle başlayıp metinden vazgeçip Dilan'a gelene kadar bir sürü değerli başka oyuncu arkadaşımızla da yola çıkıp çeşitli sebeplerden yapamadığımız yolculukta dolayısıyla çok okunmuş bir senaryo var. O kadar çok okunup o kadar çok yazılmış bir senaryo ki aslında doğaçlaması yazarken çok, sonra sette neredeyse sıfır diyebileceğimiz kadar az. Çünkü her şey artık şeydi, çok bir, yani bizim bu üçlü olarak ön hazırlığımız da 6 ay sürdüğü için herkes nerede ne yapacağını çok iyi biliyordu belli bir akış içinde.
Bu arada şu dans sahnesi var ya, hani en sonda da yürürken yaptığınız, o klipteki dansı biz de eski bir sevgilim için doğum günü hediyesi olarak çekmiştik aynı şekilde. <laughs>
Vay, Madison Steps değil mi? Godard'ın filminden.
Evet.
Ya.
<laughs> O yüzden böyle izlerken hakikaten benim için böyle çok duygusal oldu. <laughs>
Mesela o doğaçlama. Filmdeki tek doğaçlama o. Evet, yani o sahne biz işte Leyla ile Ali birlikte eğlenirler, biraz kafayı dağıtırlar sekansı vardı ve onun içinde ne yapacağımızı bilmiyorduk. O sırada üçümüzün etkileşiminden hani YouTube'dan bir şey aç, izle, YouTube parti falan yapılıyor ya şimdi. Oralara gittik. Orada benim aklıma bu Madison Steps geldi. Metin işte videoda sanki o öğretiyormuş gibi bir şeye çevirdik. Sonra da filmin
Çünkü Metin daha hızlı öğrendi onu. <laughs> O yüzden ben öğretiyor gibi yapamadım zaten.
<laughs> <laughs>
Bunlar tabii <laughs> sette kalması gereken küçük anılar diye düşünüyorduk ki meğersem Dilan gayet rahatmış bununla ilgili. Süper, aynen öyle oldu.
<laughs>
Dolayısıyla tek doğaçlama sahnemiz Madison Steps.
Şey hayalimiz vardı. İşte gala yapabilseydik, hani pandemide olmasaydık galada Madison Steps yapmak istiyorduk ekiple.
Evet.
Ya çok güzel olur. Dahil olurdum ona direkt. <laughs>
Olsun.
Olsun, başka sefere belki. Peki yani doğal olarak hani trende geçen bir film, bir kadın ve bir erkek herkesin aklına ilk önce Before Sunrise filmini getirdi. Bu karşılaştırma için siz ne söylemek istersiniz?
Hangi film pardon? <laughs>
<laughs> Ya hani sizi izledikten sonra, bu filmi izledikten sonra çekmişler ya iki tane böyle bayağı yeteneksiz oyuncu.
<laughs>
Şimdi şöyle, bizim hikayenin yolculuğu, yani Before Sunrise diyen arkadaşları kutluyoruz. Buradan hepsine 5'er puan yolluyoruz. Gerçekten iyi sinema izleyicileri olduklarına dair bir sinyal veriyor.
Two points to Gryffindor. <laughs>
<laughs> Aynen.
Asla akla gelmezdi. <laughs>
Yani şeytanın aklına gelmez. Nasıl buldular o referansı? Şöyle, bizim öyle bir referansımız olmadı çünkü biz zaten direkt Drazen'in filmini uyarladık. Remake değil, yeniden yapım değil, uyarlama. Orijinal senaryoyla 7 tane cümlesi aynı. Birebir de yapabilirdik. Shakespeare'de de tiyatroda 7 cümlesini <laughs> alıp yapmıyorlar, birebir yapıyorlar yani. Dolayısıyla uyarlamadan da ya da remake'ten utandığımız için bu film uyarlama, ha remake değil demekten kendimi geri almıyorum ama orijinal filmle 7 ya da 8 cümlemiz ortak. Ana fikir ve sürpriz ortak. Dolayısıyla orijinal film zaten trende geçiyordu ve bizi çarpan şey trende olup Before Sunrise'e gönderme yapması, trende geçen filmlere gönderme yapması değildi. Bizi çarpan şey, ya iki tane oyuncu var, mis gibi oyunculuklar seyredeceğiz ve bu yolculuğu birlikte yaşayacağız onlarla vaadiydi. O etki herkeste başka bir şey uyandırabilir. Beni anneannemle yaptığım yolculuklara yollayabilir trene. Seni yaptığın romantik bir yolculuğa yollayabilir. Başka birini de Before Sunrise filmine yollayabilir. Ne ala. Zaten sinemanın gücü bu. Dolayısıyla bu karşılaştırmalarla ilgili bir derdimiz olmadığı gibi yola çıkarken de bu filmle ilgili bir derdimiz olmadı. Bir başyapıt sonuçta. O üçleme bir başyapıt zaten.
Kesinlikle. Peki senin de söylediğin gibi aslında oyuncular için çok büyük bir fırsat bu kendilerini gösterme açısından. Metin ve Dilan, siz bu filmi çekerken kendi adınıza neler öğrendiniz? Oyunculukta aslında şu kısım eksikmiş ya da şu kısımda gerçekten iyiymişim, farkında değilmişim dediğiniz şeyler oldu mu?
Yani ben spesifik olarak bir şey söyleyemeyeceğim. Çok fazla şey öğrendim çekerken. Ozan'dan da, Zira Metin'den de öyle. Ama beni bir tık şey gözümü korkutuyordu. İki kişilik film, sorumluluğu çok fazla. İşte her karede ben varım ama biz varız yani. <laughs> Ama bir süre sonra şey oldu. Aslında bu zorlayıcı tarafın beni motive ettiğini ve avantaja dönüştüğünü fark ettim. Çünkü karakterde kalabiliyorsun, daha iyi konsantre olabiliyorsun. O yüzden çok güzel, çok özel bir deneyimdi benim için.
Şahane. Metin senin için?
Yani şey ya, özgürleştirici bir tecrübeydi benim için. Yani sanki her şey bizim o anı yaşamamıza hizmet ediyormuş gibi. Normalde yani bundan önce yaşadığım tecrübelerin birçoğunda bir şeylere rağmen bir şey yaparım hep. Yani ve bundan da biraz rahatsız olurum. İşte sese göre sesini yükseltip alçaltman istenir, ışığa göre oynamak vardır. İşte daha önce bir dönem içinde pimapen kapatmışlığım falan var. Hani ama burada gerçekten çok büyük bir şans ve böyle oynarken, trendeyken şey gibi hissediyordum. Böyle ilkokulda, ortaokulda oynadığımız oyunlardaki o inanmışlık, hani böyle o şeyle, hisle oynama halim vardı ve benim için hayatımdaki en en güzel anlardan biriydi yani. Bu filmin özellikle kayıt anları şeydi yani, çok büyük bir tecrübeydi benim için de. Ben de çok şey öğrendim. Ben şeye çok takan bir adamım. Mesela devamlılık, işte bilmem ne, o bu falan. Ozan bana kaç kere ulan yeter şu devamlılığa şu kadar takma falan dedi.
Ulan, ulan, ulan dememişimdir.
Ya şöyle söyleyeyim.
Ulan
Ulan,
<laughs>
dememişimdir.
ulanı ben ekledim.
Metin Bey, Metin Bey, Sayın Akdülger.
<laughs> Metin Bey lütfen devamlılığa şey yapmayın o kadar falan. <laughs>
Ya şöyle bir şey olmuştu. Metin'in iki tane çantası var.
Evet.
Ve çantasında karakterin...
Kahverengi olan çok güzel.
Efendim?
Kahverengi olan çok güzel.
Ya evet, ikisi de onun. <laughs> İkisinin içinde de karaktere ait eşyalar var filmde de gördüğümüz ve bir sahnede giderken hani şey diyorlar, Metin hani biraz boşaltalım, çok ağır, işte Metin de hani zorlanmasın bilmem ne, hayır bırakın beni falan diye böyle bayağı o kadar şeydi ki devamlılık konusunda bayağı inanılmazdı yani.
Benim çantalarım. Neye takıyorum? Ben şeylere takıyorum.
<laughs>
Hani onun için ayrı bir eğitim alıyorsun.
Saatlerce taşıdı onları.
Ona göre yapıyorsun. Öyle ağır bir şey taşıyormuş gibi falan. Hani film çekiyoruz. Ağır bir şey taşıyabilirim o kadarcık bir sürede. Yani. <laughs>
Öyle detaylar
Onlarla koştu bir de falan. <laughs>
<laughs> Evet. Öyle detaylar aslında gerçekten izleyicinin dikkatini çekiyor. Rahatsız edici oluyor.
Evet.
Evet. Bir şey böyle kuş gibi götürülen bavullar.
Evet, yani ağır olmasını beklediğim bir şeyi hani
Bir de yemek sahnelerine dikkat edin bakın. Gerçekten yemek yiyen oyuncularla yemeyen oyuncular vardır. Ve böyle şimdi 7 kere tekrar alacaklar ya, böyle ucundan alırlar. Bütün yemekler ağızda büyür. Bazı oyuncular da böyle yer. Brad Pitt örneğin. Yani yer böyle ağız dolusu zor konuşur ama siz sahneye inanırsınız. Bazı nesneler oyunculukta ve sinemada çok açık veriyor. Yani kimin mış gibi yaptığını, kimin gerçekten orada olduğunu gösterirken.
Bundan sonra yemek sahnelerine daha çok dikkat edeceğim.
Mutlaka bakın, mutlaka bakın.
Teşekkürler. <laughs> Metin, bu arada senin şimdiye kadar oynadığın roller arasında neredeyse hiçbiri ötekiyle aynı değil. Bu oyuncular için çok büyük bir şans aslında. Türkiye'de çok karşılaşmadığımız bir durum. Çünkü genelde hani hangi rolle ünlendiysen o şekilde devam eder ve bence oyuncu açısından da sıkıcı bir durum, izleyici açısından da çok güzel değil. Sen bunu özellikle mi seçiyorsun? Ozan, bir yandan da sana da soracağım aynı şeyi. Metin'in bir romantik komedide neredeyse bir Hugh Grant olabileceğini nereden gördün? Nasıl gördün?
Ya benim bu özellikle seçtiğim bir şey değil. Bir yandan da yani bu dediğine çok teşekkür ederim. Çok çok tatlısın. Ama bunun çok aksi düşünülen bir durum da var. Yani işte ben ilk işte Medcezir dizisinde Orkun karakteriyle meşhur oldum diyebilirim. Ve ondan sonra insanların aklında ben öyle kaldım. İşte sarışın, zengin ve işte şey, işte habis falan adam olarak.
Değil mi?
Değilim. <laughs> Yani sarışınım ama zengin değilim. <laughs> Habis de olmadığını düşünüyorum, bilmiyorum. Ama şey yani sonrasında biraz dikkat ederek seçiyorum. Sonuçta hani şey değil ama hiçbiri birbirinin aynısı olmasın diye değil. Sonuçta sette geçirdiğin zaman, o karakterle ilgilenirken geçirdiğin zaman hayatından büyük bir şey veriyorsun, zaman veriyorsun, ilgini oraya odaklıyorsun. İlgilendiğim şeyi seçebilmek biraz bir özgürlük. O özgürlüğü de bazı şeylerden feragat ederek satın aldım diyebilirim.
Ben de mesela şöyle bir şey ekleyebilirim. Yani oyunculuk söz konusu olduğunda özellikle ya da kişisel filmografi benim adıma aynı yerde duruyor. Aslında hayat bizim istediklerimizden ibaret değil. Yani böyle bir makro tasarı var da hani Dilan'ın 10 yıllık bir kariyer planı var da ona göre rollerini seçiyor falan değil. Hayatla birlikte değişiyoruz. Bence yani biz o kadar çok hani böyle mutlak doğruların varlığına inanarak yetiştirilmişiz ki bir şekilde hani bir tane doğru vardır işte bir planlama yaparsın şöyle bir yere kendini öyle bir şey yok yani. Biz sadece niyetimizi, dikkatimizi ve zamanımızı yönetebiliyoruz hayatta. O anlamda Metin'in seçimlerinde bazen dirayet rol oynayabilir. Hani evinin kirasını ödeyebilmek için bir role evet deyip dememek dirayeti de bir dirayettir. Ya da çok iyi bir role kendini o duyguda hissetmediği için hayır demek de bir dirayettir. Ama totalinde iki tane iş birbirinin üstüne benziyor. Yan yana geldi de bence typecast hani korkulacak bir şey de değildir. Bazı insanlar da typecast içinde kendilerini var edebilirler. Bu da sinemacının Yönetmenin avantajına geliyorsa ben typecast de alabilirim oyuncuyu. Yani hep aynı rollerde oynamış bir oyuncuyu da bir sonraki filminde yine ona benzer bir rolde görebiliriz. Çünkü belki de ondan iyisi yoktur yani. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla böyle bir makro karar yok sanki. Hani evet oturduk, şimdi ne yapıyoruz? Dilan'ın kariyerini nasıl planlayalım? Hep şöyle bir kızı oynasın falan.
<laughs>
Böyle olmaması lazım. Çünkü hayat bizden büyük yani. Başkalarının da kararları ve niyetleri var. İşte pandemi var. Oturduk Zoom'da röportaj yapıyoruz. Yani neyi planlayabiliriz ki? Sadece niyetimiz olabilir, dikkatimiz olabilir diye düşünüyorum yönetebileceğimiz şeyler.
Peki film daha gösterime girmeden önce çok fazla konuşuldu. Çok fazla sosyal medyada olumlu ve olumsuz çok fazla önyargılı yorum yapıldı. Oğlum çok pardon, Ali burayı <laughs> keseriz herhalde. Çok pardon tabii. <laughs>
<laughs>
Ama bilgisayarı yemeye çalışıyor. Çok özür dilerim tekrar. Ne diyordum? Sosyal medyada çok fazla yorum yapıldı film daha gösterime girmeden önce. İnanılmaz bir ön yargı var. Ne oyunculuklarınızı gördüler, ne filmin konusunu tam olarak biliyorlar. Ona rağmen konuşulup duruyor. Bu bir açıdan sizin için tabii ki ticari anlamda çok iyi bir şey olsa gerek. Ama Türkiye izleyicisinin bu kadar heyecanlı olmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz siz? Ya da bu kadar ön yargılı olmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya bence bu bizim işin özelimizde değil yani. Herkes her konuda çok ön yargılı birbirine karşı. O yüzden çok böyle şey yapamıyorum. Çok da bağdaştırmak istemiyorum filmle ilgili.
Çok haklı.
Her yerde var çünkü bu. Maalesef.
Ben şöyle düşünüyorum. Hani bizim bu benim kişisel bir filmim. Bir kere herkese göre bir film değil öncelikle. Bu bazı tür filmleri seven bazı arkadaşlarımız için. O bazının sayısını Netflix bizim filmi beğenip ya biz bunun dünya haklarını alıyoruz ve dünyaya bizim platformda çıkacak. Sinemalarda da çıkmasını istemiyoruz Ozan. Bu sayede de Türk sinemasına da bir selam göndermek istiyoruz. İlla büyük filmler, illa aile arasında, illa annemin yarası yapmasanız da olur. Bazen silsile, bazen yarına tek bilette böyle platformlarda dünyaya ulaşabilir diyerek aldığı bir film. Dolayısıyla şimdi Netflix'le iddiası büyüyor işin. Yani Atiye var, Muhafız var, 101 var. Netflix projesi falan. Dolayısıyla böyle kasları falan olan bir proje gibi dursun diye bir iddia var herhalde. Çünkü seviyoruz biz iddialı işler üstüne konuşmayı. Vallahi bizimki tatlı, küçük, romantik bir aşk filmi. Eğer kalbinizde bir şeyi böyle birazcık cızlatırsa da ne ala. Onun dışında da Türkiye'nin ilk Netflix orijinal filmi, sadece şöyle Türkiye'nin ilk Netflix orijinal filmi. Evet, böyle filmler de var, böyle yönetmenler var, böyle kişisel filmlere de bu platformda yer var diyor. Dolayısıyla Dilan'ın takipçileri, Metin'in takipçileri belki bir Medcezir ya da işte Çukur falan beklerken ellerinde bir kişisel, enteresan, daha önce izlemedikleri bir filmle karşılaşacaklar. Ön yargı dağıtmaya bayılan genç neslin yeni tanışacağı bir sinematografi olacağına inanıyorum bu filmin. Ama şunu unutmayalım, herkese göre bir film değil. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. O yüzden herkes konuşabilir ama bazıları sevecek ve bu bizim için bir övgü.
Kesinlikle öyle.
Ya alkışlamak istedim.
<laughs>
Aynen.
<laughs> Bunun üstüne.
Hocam, yani ben de bir şey söylemek istiyorum bununla ilgili. Ya seninle konuşmadan önce Ozan'la aramızda da bunu konuşuyorduk. Bizim hani bu coğrafyayla ilgili böyle enteresan bir durumumuz var. Biz beğenmediğimiz şeyler üzerinden birbirimize tutunmayı daha çok seviyoruz. Yani muhabbet ederken de sen şunu sevmiyorsun. Evet abi bunu ben de sevmiyorum falan <laughs> diyerek hani arkadaşlıklar falan böyle kuruluyor. Bence bu çok hastalıklı bir şey. Yani sevdiğimiz şeyler altında da birleşebilmeyi öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve bu alışkanlıktan öteye geliyor bu yorumları bu kadar pervasızca yapabilmek. Yani biraz sert gelebilir bu söylediklerim ama sonuçta söylediğimiz sözler çok çok ciddi şeylere dönüşüyor. Hayatta bizim yaratılarımıza dönüşüyor bir süre sonra karşımıza ve hani bu işte klasik kişisel gelişim safsatası olarak söylemiyorum bunu ama yani her tarafı çöple doldurmanın lüzumu yok yani. Önce dinlemek daha önemli.
Bir de nefret paylaşmaya değer bir duygu değil bence ya.
Konuşmak. Bence de değil.
Yani onunla bir yere gidebileceğimiz yok yani.
Bu başlık olacak biliyorsunuz değil mi?
<laughs>
<laughs> Peki sanırım zamanımız azalıyor. O yüzden filmden yola çıkarak son bir soru soracağım. Bu filmi izleyen ya da Before Sunrise'ı izleyen, Before Sunset'i izleyen kişiler trene ya da uçağa bindikleri zaman hayatlarının aşkıyla karşılaşacakları umudu olacak ya içlerinde. Hani belki böyle genç bir heyecan zamanında öyle <laughs> romantikti. <laughs> Böyle kişilere ne önerirsiniz? Yani nedir romantizmin ya da aşkın, aşkla ilgili söyleyebileceğiniz en güzel şey? Öğüt.
İnanmak
Wow!
Yani
lazım. Yani sevgi dünyanın en tatlı şeyi. Yani öyle.
<laughs> çok minnoş bir cevap.
Ama öyle değil mi yani?
Böyle eriyoruz burada.
Yani.
Gerçekten. Ben filmin cümlesinde zaten bunun olduğunu düşünüyorum. Fragmanda da kullandığımız için özgürce söyleyebilirim. Bir yere birisiyle yola çıktığınızda gideceğiniz yere sizin kadar o da karar verir. Yani ilişki aslında iki kişilik bir şeydir. Biz hep kendi projeksiyonlarımız, kendi beklentilerimiz üstünden aşkı ya da bu röportajı ya da bir işi tanımlıyoruz. Aslında burada 4 kişi var. Bu 4 kişinin istediklerinden çıkacak henüz bilmediğimiz bir 15 saniye sonrası var her şeyin. Dolayısıyla herkesin burada payının olduğunu bilmek ve biraz ipleri gevşetmek, onu da sevgiyle yapmak gerekiyor. Herhangi bir ilişkide, sadece aşkla değil. Yani gideceğimiz yere sadece biz karar vermiyoruz. O özgürleştirici bir şey sanki.
Ya?
Ben ne diyeyim? <laughs> O kadar güzel konuştunuz ki ben ne diyeyim? Ya ben direkt bu trende biriyle tanışmak isteyen birine bir şey söyleyemem bu arada yani. O topa hiç girmeyeyim şimdi, ne olur ne olmaz. <laughs>
TCDD var, iki bilet alamazsın.
<laughs>
<laughs>
Ne? Alamaz mıyım? Neye bilet hanım?
Alamazmış abi.
Kadınla erkek.
<laughs>
Aynı kompartman. Abi kes, yayını kes.
Abi biz ne yaptık?
Biz bunu nasıl düşünmedik? Ah benim kafam. Çok özür dilerim ya.
Allah kahretmesin.
Ya sadece şöyle bir şey söyleyebilirim.
Kapa ya, kapa kapa kapa.
Bir romantik bir şey için bir şey olacak diye yola çıkmak zaten baştan çok saçma. Çünkü hep böyle beklemediğin anda beklemediğin şeyler oluyor. O yüzden go with the flow. <laughs> Başka bir şey söylemeyeceğim.
Kesin. Ali ve Netflix ekibinden ben 2 dakika daha rica edeceğim. Çünkü kapatmadan Beyoğlu sineması ile ilgili de sizden birer cümle almak isterim. Ozan, sen özellikle bu konuyla ilgili çalışıyorsun.
Hı hı.
Görüşünü alabilirsem çok sevinirim.
Tabii. Şöyle yani şimdi Beyoğlu sineması da bir sürü sinema gibi özellikle Covid ile birlikte bir yaşam savaşına girdi diyelim. Özellikle de bağımsız bir sinema olduğu için bu savaşın en diplerinde yer alıyor. Yani sürdürülebilir bir sinema olabilmesi için çok ciddi emekler veriliyor. Beyoğlu sinemasının yaşaması için ciddi emekler veriliyor. Bu emeklere biz de destek olmak için sayenizde hashtag altında bir yardım kampanyası başlattık. Ama burada önemli olan şu, yani biz, evet aynen öyle.
Süpersiniz. <laughs>
Sayenizde hashtag ile bir yardım kampanyası başlattık. Burada bir fon toplama çalışması bu. Ama bundan daha önemlisi biz Covid'den işte karantinadan çıktıktan sonra gidebilecek sinemalarımız olsun. Hatta bunlardan bir tanesi de sinemadan çıkınca direkt sokağa açılsın kapısı istediğimiz için Beyoğlu sinemasının yanında duruyoruz. Netflix bizim için çok önemli. Netflix gibi dijital platformlar hikaye anlatıcıların hayatına devam etmesi için çok önemli. Ama kolektif hep birlikte sinema izleme alışkanlığı da bir o kadar önemli. Perdenin değeri, bu film özellikle mesela Yarına Tek Bilet sinema için yapılmıştı. Netflix özgün bir hale getirdi ve kendi platformuna aldı. Biz de okey dedik. Ama bizim sinemaya dair hayallerimiz belki Netflix'le ortak devam edecek. Onun için de salonların yaşaması lazım. Hele hele Beyoğlu sineması gibi böyle nosyonu olan, bir de sokağa, filmi izledikten sonra direkt sokağa çıkabildiğimiz salonlar çok değerli.
Kesinlikle.
Sizin var mı söylemek istediğiniz bir şeyler yoksa?
Beyoğlu sineması ile ilgili yani benim böyle hayatımda izlediğim en güzel filmleri, yani ben Şişhane'de oturdum hayatımın yaklaşık bir 3,5 yılında ve çok sık gittiğim bir sinemaydı. Yani Beyoğlu'ndaki o sinema kültürünü şu an devam ettirebilen tek, yani iki, yani üç sinemadan biri ve çok zorlu bir süreçten geçiyor şu an. O yüzden hem bu sinema işini içinde olan insanlar hem de izleyici hem hani bu işe gönül veren insanların çok büyük desteğine ihtiyacı var orasının. Ve önümüzdeki günlere bir yatırım olarak görelim bunu ve sayenizdeyi destekleyelim o hashtag'i.
Teşekkürler.
Ben de o zaman. <laughs> Ya ben bir tık duygusal.
Sadece sayenizde desem bile.
<laughs> Hayır. Ya ben Antalya'da annem beni bir sinemaya götürüyordu hep festival filmlerinin çıktığı zaman, şey hatırlıyorum. Çok küçüktüm. Büyük Adam Küçük Aşk diye bir film izlemiştik. Orada kızın adı da Dilan'dı ve böyle çok bağdaştırmıştım kendimi. Ve Mazlum Çimen yapmıştı hatta soundtracklerinde. Onları da çok seviyordum. Ve sonra o sinema kapandı. Ve doğal olarak böyle oraya gidip o anıları tazeleyebileceğim bir yer de yok. O yüzden duygusal açıdan da kapanmaması için ben de böyle bir şey söyleyebilirim. O yüzden sayenizde hashtag ile <laughs> yardımlarınızı bekliyoruz.
Peki, çok çok teşekkür
Paylaşmak istiyorum ama ters, utandım ters yazdığım için. Yazarken aklıma geldi. <laughs>
ederim. <laughs>
Gayet iyiydi.
Biz ayrıca geçeriz üstünden onu. Çok teşekkürler. Zaman ayırdığınız için de ayrıca teşekkürler.
Çok sağ ol.
Biz yarın değil, Perşembe günü pardon, arkadaşlarla topluca filmi ben 3. defa izlemiş olacağım. Ama topluca izleyeceğiz.
Ya.
Ondan sonra diğerlerinin de yorumlarını size iletirim. <laughs>
Çok mutlu oluruz. Çok mutlu oluruz.
Teşekkür ederiz.
Peki, görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.
Hoşça kal.